Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Mülk suresinin tefsirine kaldığımız yerden devam ediyoruz. on sekizinci ayeti kerimede kalmıştık. Rabbimiz Celle Celaluhu bugünkü dersimizde okuyacağımız ayetlerde de yine kendi varlığından, azametinden, kudretinden bahsediyor ve kendisinden başka yardım edebilecek, size güç, kuvvet verebilecek kim var? Veyahut kendisi rızkı kesecek olsa kim rızık verebilir? Bunlardan bahsediyor. Ee, İnşallah on sekizinci ayeti kerimeden itibaren Celaleyn tefsirimizden okumaya devam ediyoruz ve başlıyoruz. Estaizu billah. Ve lekad kezzebellezine min qablihim fekeyfe kâne nekîr. Ve lekad kezzebe. Muhakkak ki elbette yalanladı, tekzip etti. Ellezine min qablihim. Onlardan evvel olanlar da yalanladılar. Minel umem. Yani önceki ümmetlerde de yalanlayanlar, tekzip edenler vardı. Yani ey Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, İnkarcılar, kafirler sadece senin zamanında yok. Önceki gönderdiğimiz ümmetler içerisinde onlara gönderdiğimiz peygamberler var. Senden önce geçmiş enbiya ve rusul e, peygamberler. İşte onların kavimleri, onların efendim ümmetleri de ne yapmıştı? O gönderdiğimiz peygamberleri yalanlamışlardı. Tekzip edenler, inkar edenler sadece o dönemde yok. Evet, eski ümmetlerde de var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geldiği esnada Mekke müşrikleri içerisinde de var. Günümüzde de var. Kainat var olduğu sürece müminler olacak, münkirler olacak. İman edenler, Allah'ın dinine tabi olanlar olacak ve onların karşısında olanlar olacak. Küfür her zaman var olacak. Evet. El kufru milletun vahide ve küfür tek millet olarak müminlere karşı yek vücut olarak var olacak. Bunu da unutmamak lazım. Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa, ateist de olsa, her ne kadar bunlar birbirinden farklı gibi görünse de aslında hepsi İslam'a karşı, hepsi Müslümanlara, müminlere karşı var olacaklar. Böyle bilmek, böyle e, anlamak lazım. Bütün olayları, hadiseleri böyle okumak lazım. Birisi Yahudi, birisi Hristiyan. Sanki onlar birbirinin düşmanı gibi zannetmeyin. Onların tek düşmanı e, asıl düşmanı, her ne kadar hani kendi aralarında ufak tefek çekişmeler olsa da asıl düşmanları, asıl karşı oldukları müminler, Müslümanlar olacaktır. Ee, geçmiş ümmetlerde de Allah'ın peygamberine karşı çıkanlar, onun getirdiği ayetleri, kitapları inkar edenler vardı. Günümüzde de var. Ee, bunlar her zaman var olacaklar. Fekeyfe kâne nekir. Benim nekirim nasıl oldu? Ne demek nekir? İnkâri aleyhim. Onların üzerine inkarım, onların e, bu tekziplerine karşı benim verdiğim cevabım, azabım nasıl oldu? Bittekzibi, yani onların yalanlamaları sebebiyle, inde ihlakihim, onları helak etme anında e, onlar e, yalanladılar gelen ayetleri, peygamberleri, e, onlara tepki gösterdiler, inkar ettiler. E peki benim onlara inkarım nasıl oldu? Bu ne demektir? Ey ennehu hakkun, yani benim onlara bu azabım haktır. Bir gün gelecek, ölecekler ve benim huzuruma toplanacaklar. Kıyamet gününde işte onlar artık cehennemlikler safına geçtiklerinde, e, cehennemliklerin arasına katılıp oraya atıldıklarında e, pişman olacaklar. Ne yaptık biz diyecekler ve işte onlara olan azabım tahakkuk etmiş olacak, bu haktır. Evelem yarav, onlar bakmazlar mı? Yanzuru İlet tayri, kuşa. Yani Mevla Teala e, önceki derslerimizden de hatırlayacağınız üzere çeşitli örnekler veriyor. Yani bir insanın iman edebilmesi için şöyle etrafına bakması yeterli. Yani birisinin ona gelip bir şeyler anlatmasına bile gerek yok. Allah Celle Celaluhu'nun varlığına, kudretine iman etmek için, onu anlayabilmek için şöyle etrafa göz gezdirmek, efendim semaya bakmak, kuşlara bakmak, deveye bakmak, efendim etrafında ne varsa hayvanata, efendim bitkilere, bütün mevcudata bakmak aslında Allah'ın varlığına götürmesi lazım. Bunun örneklerini bize çok kere Rabbimiz veriyor. Şimdi onlardan birisi. Evelem yarav. Onlar bakmazlar mı? İlet tayri. Kuşa. Kuşlara şöyle bir dönüp bakmıyorlar mı? Fevgahum. Kendilerinin üzerinde işte havada uçan kuşlara. Fil heva. Saffatin. Onlar e, basidatin ecnihatehunne. E, kanatlarını yaymış bir şekilde, yani kanatlarını açtığında böyle saf saf olmuş, efendim yayılmış bir şekilde semada ne yapıyorlar? Uçuyorlar. Hele o sürü halinde onların uçuşları muazzam bir görüntü içerir. Böyle hepsi kanatlarını açmış, e, saf saf dizilmiş gibi böyle o halde ne yapıyorlar? Gökyüzünde uçuyorlar. Ve yakbidun, ve kanatlarını kapatıyorlar. Yani açıyor, kapatıyor havada uçarken kanatlarını, ecnihatehunne ba'del bastı. Yani yaydıktan sonra yine kanatlarını ne yapıyor? Kapatıyor. Ey ve kabizatin demektir. Yani saffatin ve kabizatin demektir. E, kanatlarını açarak veya kapatarak gökyüzünde e, uçuyorlar.
Ma yumsikuhunne, onları tutmaz. Anil vuku'i, yani yere düşmekten onları tutmaz. Fi halil bastı vel kabdı, ister kanadını açmışken ister kapatmışken onları havada tutamaz. İller Rahman, ancak Allah Celle Celaluhu bi kudretihi, kudretiyle onları havada tutan odur. Rabbimizdir. Benim diyor yani e, Kur'an-ı Azimuşşan'da. Havada kendi kendilerine durmuyorlar. Zannetmeyin ki kanatlarını çırparak böyle havada durabiliyorlar. Ee, onu havada tutan Allah Celle Celaluhu'nun kudretidir. Balıkta, balıkta da aynı şekilde düşündüğümüzde suyun içerisinde onu yaşatan Allah Celle Celaluhu'dur. Karada yaşayanlar, efendim yerin altında yaşayanlar, e, bunların her birinin kendine göre tabii ki bir takım bilimsel izahları olabilir. Ama mesele o değil. O gücü, o kuvveti, o özellikleri ona veren kim? Arka planda kim var? Allah Celle Celaluhu var. Onun kudreti var, azameti var. Evet. İnnehu, muhakkak ki o Allah Celle Celaluhu bi kulli şeyin, her şeyi basir, görür. Ziyadesiyle her şeyi görücüdür, bilicidir. Her şeyden haberdardır. El ma'na. Mana şudur. Tefsirimiz şimdi e, buyuruyor ki Elem yestedillu bi thubutit tayri fil havai. Kuşların havada durmasıyla onlar istidlal etmiyorlar mı? Yani bundan bir delil çıkartmıyorlar mı Allah'ın varlığına? Ala kudretine, bizim kudretimize buradan bir delil çıkartmıyorlar mı? Görüyorlar ki bu kuşlar havada durabiliyor, uçabiliyor. E bunu uçuran, havada tutan bir güç var. E bu güç, e, bu kuvvetin sahibi e, aynı şekilde bize eğer kendisine itaat etmezsek neler yapabilir, nelere kadirdir? Buna dair onlar istidlal etmiyorlar mı? Elem yestedillu bi thubutit tayri fil hevai ala kudretina en nef'ale bihim. Onlara yapacağımıza ma taqaddem ve gayrahu minel azab. Geride geçen ve onun haricindeki diğer azapları ona yap- onlara yapacağımıza bundan delil çıkartmıyorlar mı? Yani bakın Allah'ın e, peygamberi haber veriyor. İnkar ederseniz, e, itaat etmezseniz şöyle şöyle azaplar sizi bekliyor. Cennet var, cehennem var. E şimdi gökyüzüne bakıp o kuşları görüp veyahut semanın o ayakta durmasına bakıp buralardan yola çıkarak ya bu kadar güç, kuvvet sahibi bir varlık bize e, eğer ona itaat etmezsek neler yapar? Bundan korkmuyorlar mı? Buradan bir delil çıkartmıyorlar mı diye e, Mevla Teala Hazretleri soruyor.
Emmen, yoksa ol kimse midir? Mübtedeun. Bu mübtedadır. Hâdâ, o da onun haberi olmuş oluyor. Hâzellezî e, bedelun min hâdâ. Bu da hâdâdan bedel. Ellezî e, hâdâdan bedel. Bu nahvi bir mesele. Huve cündün lekum. Huve o cündün, ordudur. E'vanun yani yardımcıdır. Leküm sizin için. Yoksa kim size efendim ordu olacaktır? Yensurukum e, size yardım edecek. Sıfatül cündin. Bu da e, cündünün sıfatı. Cünd yani ordu. Öyle ordu ki yansurukum size yardım ediyor. Min dunir rahman. Allah'tan başka. Allah'ın haricinde size yardım edebilecek ordu kimdir? Var mı böyle birisi? Allah'a rağmen, Allah'a karşı e, sizi koruyabilecek, size yardım edebilecek bir güç, bir ordu var mı? Kim? Ey gayrahu yedfa'u ankum azabahu. Sizden Allah'ın azabını def edebilecek e, başka, Allah'tan başka, Allah'tan hariç kim var? Ey la nasıra lekum. Yani bu e, soru e, inkarı barındırıyor. Yani böyle birisi yok. La nasıra lekum. Sizin için hiçbir yardım edici yok. Allah Celle Celaluhu'ndan başka. Allah dilediği müddetçe zalimlik yapıyorsunuz. Allah dilediği müddetçe inkarınızın gereğini yeryüzünde yapıyorsunuz. Ama Allah'ın haricinde sizin bir yardımcınız, bir efendim destekçiniz mümkün değil, olamaz. Allah izin verdiği ölçüde bir şeyler oluyor ve Allah Celle Celaluhu o izni, müsaadeyi kestiği an hiçbir şey yapamayacaksınız. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu'nun eline kalacaksınız. İnil kafirune yani mel kafirune demektir. Nafiye oluyor. Kafirler olmadılar illa fi gurur. Ancak onlar bir gurur içerisinde, bir aldanma içerisindedirler. Garrahumuş şeytanu bi ennel azabe la yenzilu bihim. Şeytan onları kandırıyor. Ne diyor? Ya azap size gelmeyecek, bir şey olmaz size diyor. Bakmayın işte peygamberler size böyle böyle diyor ama korkmayın, böyle bir şey olmaz deyip şeytan onları ne yaptı? Aldattı ve onlar da bir aldanma içerisinde kaldılar. Emmen hâzellezî, yoksa kimdir? Yerzukukum, sizi rızıklandıracak. İn emseker rahmanu rizkah. Yani Allah Celle Celaluhu rızkınızı kesecek olsa. Er-Rahman ayetten değildir. Yanlış anlaşılmasın. Tefsirde geçtiği için onu da beraber okumuş oldum. Yoksa in emseke rizkahtır. Onun faili Er-Rahman. Yani Allah Celle Celaluhu, Rahman olan Allah e, rızkı kesecek olsa, tutacak olsa kim rızıklandıracak? Suyu gökyüzünden indirmese nereden bulacaksınız suyu? Bir sene yağmur yağmasa, iki sene yağmur yağmasa dünya e, kavrulur gider. Nereden bulacaksınız rızkı? Nebatat nasıl bitecek? Mümkün değil.
Eyil madar ankum. Evet. Ve cevabı şartı mahzufun. E, bu şartın e, cevabı mahzuftur. Delle aleyhi ma kablehu. E, ma kabli ona delalet eder. Ey femen yerzukukum. E, ey la razika lekum gayruhu veya gayrahu diye de okunabilir. Yani kim sizi rızıklandıracak? E, ne demektir? La razika lekum. Sizin için hiçbir rızıklandırıcı yoktur. Allah'tan başka size rızık verecek, gökten yağmur yağdıracak, yerden efendim nebatatı bitirecek başka da bir kuvvet, kudret yoktur. Belleccu, bilakis onlar ısrar ettiler. Temaddu fi utuvvin tekebburin, yani e, kibirli olmakta. Hala Allah Celle Celaluhu'na karşı böyle tekebbür üzere olmakta ısrar ettiler. Ve nufurin, ve nufurda. O da neymiş? Tebaudin anil hakkı. Haktan uzaklaşmakta, e, doğrudan e, fersah fersah uzaklarda kalmakta. Ne yaptılar? Israr ettiler. Hala o kibirlerinden, efendim gururlarından hakka yanaşmadılar, uzak kaldılar. Efemen yemşi, yürüyen bir kimse mi? Mukibben, e, düşerek, vaki'an ala vecihi, yani yüzü üzerine düşmüş e, yürüyen bir kimse mi ehda, daha doğru yoldadır? Emmen yemşi seviyen, yoksa seviyen yani mu'tedilen, dimdik, dümdüz yürüyen bir kimse mi daha doğru yoldadır? Hangisi hidayet üzeredir? Ala sıratım, e, ala tarikin, yani yol e, demektir. Sırat müstakim. Dost doğru yol üzere olan hangisidir? Ayakta olan mı yoksa yüzüstü düşmüş sürünen mi daha doğru yol üzeredir, hidayet üzeredir? Evet. Ve haberun e, men ethaniye, e, ikinci menin haberi, yani efemen yemşi mukibben ala vecihi emmen yemşi var ya, oradaki emmen, oradaki menin haberi mahzufun, mahzuftur. Normalde e, şöyle olması lazım. Efemen yemşi mukibben ala vecihi ehda emmen yemşi seviyen ehda. Emmen yemşi e, seviyen ehda. E, yani mu'tedil olarak giden mi daha doğru yol üzere, yoksa efendim yüzüstü düşmüş olan mı daha doğru yol üzere olması lazım? Yani yine bir ehda takdiri e, yapılıyor burada. Açıkça geçmemiştir, mahzuftur ama e, niye mahzuftur? Delle aleyhi haberul ula. Çünkü birinci menin haberi ona delalet ediyor. Efe men yemşi mukibben ala vecihi ehda diye onun haberi geldi ya. İşte o haber ikincisinin de aynı şekilde haberinin aynı olacağını bildirdiği için e, ikincisinden hazfedilmiştir. Ey ehda demektir o da.
Vel mesel, buradaki misal e, fil mümini vel kafir, e, mümin ile kafirin misalidir. Eyyuhuma ala huden, hangisi hidayet üzeredir diye Rabbimiz sormuş oluyor. Yani yüzüstü düşmüş olan kafir, dimdik ayakta olan Müslüman. Bunların hangisi doğru yol üzeredir? Tabii ki ayakta olan, e, mu'tedil olarak yürüyen daha doğru hidayet üzeredir, doğru yol üzeredir. Kul huvellezî. Kul ey Habibim de ki huvellezî, o Allah Celle Celaluhu enşe'ekum, sizi yarattı, halakakum. Ve ceale lekumus sem'a vel absara vel efide, size işitme özelliği verdi, kulaklar verdi, vel absar görme özelliği verdi, gözleriniz var. Vel efide, kalplerinizi size yine veren o. Galilen ma teşkurun. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Bu kadar nimetler verdi. Sadece bir göz nimetinin şükrünü ifade edebilmek için ne yapsak karşılar. Yani ömür boyu Rabbimize şükretsek, ibadet üzere kalsak, sadece göz için bunu yapmaya kalksak onu bile ifa edemeyiz. Ama biz onu bile yapmıyoruz. Yani onun e, onda birini, yüzde birini bile yapmıyoruz. Ki bu kadar nimetler verilmiş bize. Ma mazidetun. Galilen ma'daki ma ziyadedir. E, Vel cümletu müstenifetun e, muhbiratun bi qilleti şükrihim cidden ala hâzihin ni'ami. Evet, bu kadar nimetlere rağmen son derece şükürlerinin az olduğunu haber veriyor. Size bu nimetleri veren Allah Celle Celaluhu'dur. E peki ne kadar az şükrediyorsunuz diye insanoğlunun şükrünün son derece az olduğunu haber veriyor. Kul huvellezî, kul ey Habibim söyle, huvellezî, o Allah Celle Celaluhu, zera'ekum, yine halakakum, sizi yarattı. Yeryüzünde sizi yaratan, çoğaltan yine odur. Fil ardı, yerde, ve ileyhi tuhşerûn, ve ona toplanacaksınız, haşrolunacaksınız lil hisabi. Kıyamet günü ne olacak? Herkes kabirlerinden toplanıp Mevla Teala'nın huzuruna toplanacak ee, ve yaptıklarımızdan, ettiklerimizden hesaba çekileceğiz. Ee, bunları bize tekrar tekrar bu ayetlerde Rabbimiz hatırlatıyor. Rabbim kendi huzuruna yüz akıyla çıkabilmeyi, o şekilde işler yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.